Şimdi öncelikle yeni arkadaşlar hoş geldiniz. Bayağıdır TikTok turnuvası yapmıyorduk. YouTube hoş geldi. Biliyorsunuz daha önceden turnuvalar yapıyorduk. Block Dash turnuvaları. Bugün de Block Dash turnuvamız var. Katılımcılar hazır. Aşağıda bir kişi lazım. Gelirseniz sevinirim. Bir kişi. İyi seyirler diliyorum. Stumble Guys Block Dash turnuvasının birinci turu başlasın. Yok 5 tur, sadece 5 tur. 5 turun sonunda en iyi oyuncular kalacak. Birazdan listemizde açarız aşağıya. Puanlarımızı vermeye başlarız. Teşekkür ederim My name is Eymen. Arkadaşlar Kedoş atın.
Full.
Herkes yumruk atıyor. Çıldıracağım ama ya. Durun.
Evet, burası yangın yeri. Aa, muzu tellere takmışlar, oynuyor.
Hani?
Hı hı.
İşte şurada. Muz atmışlar oraya. Ve hala da orada duruyor. Teşekkürler arkadaşlar hediyeler için. Can Erit. Meltemcik de hep minnoş. Hadi aa, niye civciv gecesi yapmadık? Yapalım mı civciv gecesi?
Bilmiyorum.
Abla civciv diye sen ayı seçiyorsun.
Ayı mı? Saçmalama, benim kostümüm cıvcıv. Bir kere cıvcıv.
Hayır. Hayır abla şey normalde yapmıştık ya bir keresinde ayı üstü giymiştin.
Ne? Ayı mı? Bak al işte ya.
Pijama mı şey.
Senle konuşayım derken neler oldu bana. Allah'ım, yangın yeri buralar. Kıpıp kıptı dış efendim.
Abla. Bir bismillahirrahmanirrahim.
Abla yayın kaç saat sürecek?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Yayın sabaha kadar arkadaşlar. Bizim yayınlar ne zaman diye sormayın. Sabaha kadar buradayız. Evet, turnuvanın birinci turunda böyle sunsam ya keşke. Oo, uzanmışım kumsala.
They say she's
Hoş geldiniz aha AMP. Yeni gelenler hoş geldi. Şimdi arkadaşlar finale kalmış 5 kişi, 6 kişi. CEO, Chriso Prime derken ikisi de mi elendi? Evet, bizim izlediğimiz elendi. Chriso Prime elendi. CEO, Non Slayer, Omran Kral, Inaka, Zenit finaldeler. Minnoş minnoş geçiyorlar. Inaka çok minnoş.
Yok abla.
Öyle öyle. Minnoş kralı. Kralı. <laughs> Minnoş kral.
Aman abla.
Yazsana. Nick'ini minnoş kral yapsana Inaka. Inaka.
Tamam abla yaparım da. Şimdi konuşturmasan.
Tamam, okey. Ama ben seninle uğraşmayı çok seviyorum. <laughs> Tamam neyse sustum.
Evet. Ben kaybetmeyi sevmiyorum ama abla.
Tamam okey. Ay sanki diğer turlarda hep seninle uğraşıyorum diye kaybettin. Neyse.
Abi hadi sana güveniyorum.
Arkadaşlar yumruk olmasın, o olmasın, bu olmasın yok.
Yok abla.
Biliyorsunuz ki siz bunu kendiniz kabul ettiniz. Şimdi bir kişi istemiyor ama 10 kişi istiyor. Ve oyunun sonunda böyle geliyor. Endless sonuçta. İlla ki birbirine bir hareket yapacak ki diğer rakibini zor durumda bırakacak.
Evet abim hadi yaparsın sen.
Evet, güzel hareket bekliyoruz.
Yapar.
Ah zar zor geçti Inaka.
Kubi sen beni izleme Allah rızası.
Valla gidiyordu. Kimi izleyeyim?
Abla aç.
Efendim?
Kubi beni izlemesin abla bak dedi yani öldüm ben. Beni izlemesin.
Aynen. Hep bunu dediğin için full seni izleyeceğim.
Rica ediyorum.
Bak Stumble Guys'ın nasıl kurulması gerektiğini bir sonraki el direkt detaylarıyla anlatacağım ki gelebilin.
Detaylı ama.
Detaylı.
Inaka top olmasa geçemeyecek bu arada.
Abla seni. Ya kes gel vs.
Farkındayım.
Oo, disk geldi.
İnat, İnat,
Topu bırak geleyim.
Ya tamam.
Omran geçemedi arkadaşlar. Kaldı 4 kişi derken bir kişi daha gitmiş. Üzgünüm. 3 kişi kaldı arkadaşlar. Inaka, Sio ve Zenit.
Ben CEO'yu tutuyorum.
İnat abim tekler ya CEO'yu.
Vallahi CEO'da top olmuyor.
Ona bakarsan CEO da öyle geçiyor.
Minnoş da minnoş minnoş.
Ona niye bir şey demiyorsun?
Sio da.
Ya ben bir şey demedim ki.
Çocuğu
Tamam.
Yarısı.
konuşturtmayın gı.
İnat abime
Bu arada bak şu an ben seni el etmeye çalışıyorum. Sen bu tongayı yutuyorsun.
Ben gerekeni biliyorum.
CEO yapma CEO.
Oo!
Saçmalama. Kazanman lazım.
Uçuran oldu bu sefer. SP'yi ben yedim abla.
Evet. Gördüm. Sio da arkada kaldı derken diğeri düştü.
Hadi lan. Yes. Hayır.
Zenit düştü arkadaşlar. Maalesef yapabilecek hiçbir şey yok.
Yes.
Zenit düştü.
Tamam.
Inaka ve Sio finalde.
CEO
Hayret, Bahoz nasıl yok?
CEO sen yaparsın bu işi CEO. Sen
CEO zıpla aslanım.
Aa.
Ali sen hani Ali İnaka'yı tutuyordun?
ay CEO ne ya? Ya CEO
Bu kadar
Zenit iyi
hadi hadi.
satıcılık
dayandın, helal olsun.
Ölsün.
görmedim ya.
CEO öl öl. CEO öl öl öl.
CEO öyle
Bu
CEO sen bu işin
ya.
kadar.
CEO'susun.
Ben zaten kazanacağım. Hani.
İnat abim kazanırsa ben CEO'yu
Hı hı, aynen. Evet.
Bak.
Aa.
sen tamam.
<gasps> Ne oldu be?
Nasıl yaptın bunu?
Ulan ya.
Hadi bakayım İnat abim bu benim.
Ucu ucuna zıpladım.
Ya. Arkadaşlar hemen bir puan CEO'ya gelsin.
Gel.
Block Dash turnuvamızın ikinci turu başlasın.
Inaka şimdi vs gel. Ama bana vurmayın bir. Bir dakika.
Neredesin lan?
Minnoş minnoş.
İsmin ne?
Neyse benim ismimi söylemeyeyim de. Öyle.
Niyemiş? Sen bana vurunca anlarım zaten.
Vuracaksın çünkü ben de vurma yok.
Tam sen yanıma gel, ben görürüm seni.
Bende var ama kullanmıyorum.
Yok.
Vur vur abla herkese bir tane.
Ya ben zamanda kalp aldım da.
Vurma.
Vallahi hiçbir şey yaramıyor.
Şu turnuva bitsin seninle vs atacağım.
Tamam. Ama hileyi bir kapı öyle.
Lan ne yapacaksın hile kazanma hilesi mi?
Ha.
Meltem abla odaklandı galiba.
Allah kahretsin.
Tam tutturmuş.
Nereye odaklanıyorsun ya?
Adamsın.
Şu dikenler ittiriyor. Çok az kişi geçebiliyor oradan. Çok erken düşmüşüm ya.
Aa. Abla sen de varsın
Bence
Aa.
düşmemişsin.
Kim?
öldüm.
Meltem Perest.
Zenit
Hayır o ben değilim.
Sen yoksun.
güzel oynuyor yine.
O Let Football.
Hazırım diyecek şimdi.
O senin çakma versiyon. Okey.
O nasıl oğlum?
Yok yok Let Football o. Nick'imi öyle yapayım mı dedi. Ben tamam sen bilirsin dedim.
Ben hep
Ben bir bilgisayarı aç kapa yapayım.
Abla sen ne? Abla sen bir şey demiştin. İsmini şöyle yap demiştin. İsmin neydi? Ne demiştin?
Minnoş.
Evet tamamdır. Kırmızı yapayım da.
Minnoş minnoş ya.
Tamam, ben In Flames midir nedir onu destekliyorum artık.
Bu arada arkadaşlar finale kalanlar In Flames, No Slayer, Zenith, Osman Kral ve Meltem Perez Goat oldu. Bakalım bu altılıdan hangisi birinci olacak? 6 mı 5 5 pardon.
Hayır.
Ben yapmadım ya.
In Flames Zenith kaldı finale. Şu anda iki kişi var. Bakalım hangisi birinci olacak? Güzel hareketler bekliyoruz arkadaşlar. Omran Kral, Zenith hadi yapıştırın.
Ya
Kral çok teşekkür ederim. Zenith 4'te. Omran Kral'dan değil de Zenith'ten güzel bir hareket geldi. Bakalım geri dönebilecek mi Omran Kral? Geri döner mi?
Geldi.
Döndü.
Geldi.
Şey yaptık.
Okey.
Aha Omran Kral gitti ve Zenith, evet Zenith tekrardan geçmeyi başardı. Arkadaşlar ikinci puanı hemen aşağıdan Zenith alıyor. Başlatıyorum, 32 olduk. Block Dash turnuvamızın 3. turu başlasın. Aa, Minno Minno yapmış bir tanesi.
Bir dakika beni bir itmeyin.
Hayır. Benim o. Benim de şeyler gözükmüyormuş oyunda.
Ha şey harfleri. Bari ayağa kalksaydık arkadaşlar, bir durun.
Ben zıplıyorum abla.
Yok yok vallahi ben de zıplamak zorunda kalacağım. Millet grubu gördüğü zaman alttan kayıyor.
Krisama Inaka'nın baş düşmanı yazmış ismini lan, ben ne yapayım?
Nova No Slayer hoş geldin.
Ama normalde yiyebiliyorum ama
Ya hayır ya, hayır ya. No Slayer ve Minnoş Minnoş bakalım yani bizim namı değer Inaka. Bakalım kim alacak? İki civciv, civciv kapışması izliyoruz. Benim yumurtam daha çatlak.
Çatışması.
Hayır benim yumurtam daha çatlak. Oo çok fena geçirdi.
Hayır ben daha sarıyım.
Oha güzel bir hareketti. İki civciv
Benim babam da Türk bir kurt.
havada yumruklaştı.
Benim babam Polat Alemdar.
Abla şu topu yasakla ya.
Hayır, top yasaklanamaz.
Abla ben de geliyorum abla.
Top yasaklanırsa hepsini yasaklamak zorunda kalırız.
Rush sebebini söylesene.
Top yasaklanırsa zaten herkes yerdeydi şu an.
Şu an bitmişti bile oyun bence, ona söyleyeyim.
Bir dahaki maç
Meltem abla.
Bir dahaki maç olmaz çünkü şu an turnuvadayız.
Emojiler yasaklandığında dikenlerden falan atlamak da zorlaşacak.
Hepsi hepsi hepsi.
Meltem abla ben de geleyim mi?
Herkes katılabilir.
Hayır, sadece
Meltem abla.
Bakışları minnoş minnoş efendim.
Şey 100 jetona moderatörlük veriyordun değil mi sen?
Evet.
Evet.
Ve Minno Minno kazandı.
Tamam abla.
Yani
Ben 150 jeton da atarım sen yeter ki moderatörlük ver.
Ne zaman atacaksın?
Geçmiş olsun.
Abla <laughs> atarız sen dert etme.
Oley gelsin jetonlar.
İnaka kazandı.
Bıdı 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 jeton. Bıdı bıdı bıdı.
Anneye jeton lazım.
Anneye jeton lazım. Turnuvamızın dördüncü turu başlasın.
Minnoş minnoş benim. Hani kırmızı yazın. Karıştırma.
Tamam peki ya. Ya,
Da attı beni.
Şu an koyamadım acele.
ya bunların aralarına girmek istemiyorum ya.
Aa, kim o kusan? Mikrofonda kusmazsın ya. Sonra Discord'a niye girmiyorsun?
Kusmadı. Bence böbreğini bıraktı.
Ya dün sümük çıkarttı birisi zaten. Sorma. Yemin ederim mikrofonun üzerinde vıcık vıcık hissettik böyle.
Ha, bari mikrofonu kapayıp yap yani.
Ha yani.
Hocam onu slime diye düşüneceğiniz.
Ay, yeşil sümük slime.
Üstünüze geldi şimdi.
Bence kapatalım bu bahsi. Artık oyun o kadar zorken oralardan geçmek bile sıkıntı.
Az kalsın ölüyordum.
Abla seni ben geçirttim bu arada.
Aa, ben de öldüm.
Ay hayır.
Ben tabii ki de her zamanki gibi eğlendim.
<laughs> Tutunamadım. Ben de anca eğlendim. 30 kişi çok kasıyor demiş. Evet, kasma var. Pingimiz 30.
Eğlendim, eğlendim, bebek beledim. Aynur Beşik'te yavrum.
Eledim.
Stumble Guys'ta eğlendim.
Eledim, eledim.
Ben bilgisayardan oynayamıyorum ya. Tuşlar çalışmıyor.
Oha, CEO da gitti. Rush. İsmi görünmeyen arkadaş kim?
Görünmez.
Rush combo yaptı bu arada.
Görünmez olduğu için değil, ismi görünmüyor asla.
O zaman onu saymayacaksın abla.
Bu kim ki?
İsmi gözükmeyen biri mi var? Ha.
Evet, şu an karşında işte.
Yo. Yok abla. Inflames şu şey bereli olan mı?
Aa, valla bende isim görünmüyor. Yok. Rush geri gelir mi derken.
Allah rahmet eylesin. Aa,
Of of. Discord'dan kaçasım var. Of, Inaka'dan bir yumruk geldi. Minnoş minnoş'tan Rush'a bir yumruk geldi. Düşman lazım. Yani bizim seviye... Aa, hayır. Gelir mi geri Rush oradan?
artık Allah rahmet eylesin Rush. Aa,
Evet, Rush oradan geri geçmeyi başarıyor. Helal olsun.
ben bir daha erken konuşmayacağım.
Of. Rush'tan Inaka'ya bir yumruk geldi ve bu turun sonunda geri dönemeyen Inaka oluyor. Minnoş minnoş oluyor. Puanı Rush aldı arkadaşlar. Arkadaşlar CEO, Zenith, Rush TR ve Minnoş Minnoş alırsa eğer puanı oyun biter. Eğer alamazsa bu birer puan almış arkadaşlarımızla bir finale geçeceğiz. 5. tur başlasın. Bu bütün bir puan alan 5 turun sonunda birer puan alan 5 arkadaşımızla birlikte finale geçiyoruz. Hadi bakalım.
Hocam Stumble Guys birazcık pay to win. Parayı veriyorsun, yumruğu alıyorsun, herkesin içinden geçiyorsun.
Pay to win değil, hile to win. Cheat to win hatta.
Abla herkes bana sinirli ya.
Niye?
Anlamadım.
Yok, bize de vuruyorlar Inaka.
Bilmem. Ben niye yani?
Valla benim yumruk bozuldu.
Bir, senden daha fazla bahsediyorlar. İki, sen birinciliktesin. O da doğru gerçi.
Sana kimse sinirli değil ki. Bir tek ben sinirliyim şaka.
Lan yok bir sürü var ya chatten art.
Şu kucaklama işine çok uyuz oluyorum gerçekten.
Ben yine eğlendim aman tanrım.
Ya parya. Böyle parya.
Allah rahmet eylesin.
Dublaja benziyor.
Ne ya?
Ya.
Minnoş da Parya sana dublaj dediler.
Ha beni bak eleyen insan. Bak sırf kendimi ve seni eleyeyim.
Mehmetcan hoş geldin.
Kim söyledi bana dublaj diye?
Yerim.
Ben dublaj değilim, orijinalim tamamen.
Herhalde kızım.
<gasps> Eledi.
Seni bulacağım. Çocuk bayağı.
<gasps>
10 çocuklar.
Ya hayır ya.
Efendim?
Hocam turnuvadan
Gerçekten.
Hadi onlara gününü göster Tanrım.
sonra ne olacak?
Gerçekten mutlu oldun mu? Bana vuran arkadaş, sana buradan sesleniyorum oğlum. Gerçekten mutlu oldun mu? Mutlu olduysan canın sağ olsun.
Dostuna vurmamalıydın.
Dostuna vurmamalıydın.
Minnoş gitmiş.
Biz burada belayı severiz.
Evet. Bu arada finale kalanları birazdan söyleyeceğim.
Dublaj, net dublaj.
Şu an kalabalıklar. Bir 4-5 kişi kalsın söyleyeceğim. Mutlu oldun mu? Kına yak o zaman Deniz. Gerçekten git bir tane aktara. Oradan bir tane kınayı al. Tamam mı?
Hint kınası.
Heh. Su katıyorsun içine. Böyle biraz eziyorsun galiba. İşte kına yakma bilmiyorum ki.
<chuckles>
<laughs> Neyse.
<chuckles>
Neyse o zaman bir büyüğünü al git, o öğretir sana. Meltem Minnoş ne yaşıyor? Hem vurdu air yapmamı engelledi hem kendi yapamadı. Arkadaşlar bazen oyunda böyle şeyler olabiliyor.
Ya Allah'ım ya. Üf, kim diyor onu?
Ne bileyim ben. CO, W, In Flames, Never, Rush ve Dodomi kalmışlar finale. Biliyorsunuz ki aralarından eğer CEO var burada bir tek birinci olan.
Rush da var galiba.
Ah, CEO ve Rush, evet. CEO ve Rush birinci olursa arkadaşlar maalesef ki maalesef turnuva biter. Diğerleri için maalesef, belki onlar için iyi olabilir. Ama bunlar haricinde başka birisi birinci olursa
Hele Minnoş için. 5 kişi başka bir.
atmayın. Bunlar haricinde başka birisi birinci olursa arkadaşlar kazananımız, pardon, direkt finale gidiyoruz. Bu 5 puanlık arkadaşlarla birlikte, birer puan alan arkadaşlarla birlikte. Hadi bakalım. Bence finale gitsin ya.
Değil mi?
Şu en iyilerin kapışmasını bir izlemek isterdim ben açıkçası. Bu arada ben dün gece yayındaydım. Hiçbiriniz göremedi galiba. Çünkü artı 18 bir yayın şeye verdi. Zombi öldürmeli falan bir oyun vardı.
Left 4 değil mi?
Evet, Left 4 Dead.
Left 4 Dead.
Evet. Yani yayın
Ay o çok güzeldi.
YouTube'da vardı ya. YouTube'da izleniyordu.
YouTube'da izleyen vardı da 17 kişi falan oluyor en fazla. Sonra 5'e düşüyor, 6'ya düşüyor. Futbolcu çok teşekkür ederim. Ramazan Mert, Çınar, adamsın. Adam. Aa, bu arada finale kalanlar var. Arkadaşlar, Rush eğer birinci olursa tur biter, turnuva biter. Ama bu iki arkadaş hedef göstermek gibi olmasın ama bu iki arkadaş güçlerini birleştirir. Rush'ı finale sokmazlarsa turnuva uzar. Mantıklı olan şu an Rush'a girişmek.
Pardon hocam.
Evet, Rush da düştü. Farklı birisi birinci oldu. Hemen puanı gelsin. Dodomi birinci oldu. Bizim hırsız penguen mi bilmiyorum ama onun yazım tarzına biraz benziyor.
Domi.
Şimdi arkadaşlar Block Dash turnuvamızın biliyorsunuz herkes birer puan aldı. 5 turnuva yapıldı. 5 tur 5 etap yapıldı. Herkes birer puan aldı. Ve en sonda herkesi de biz finale götürüyoruz. Son tur. Bu turda ikinci puana ulaşan kazanır. Yani aralarından en iyisi olan direkt turnuvanın birincisi olmuş olacak. Başlasın. Bu beşli en iyiden hangisi birinci olacak? Hadi görüşürüz. Zenit 4T, Rush TR, Dodomi, Sio. Sizce hangisi? Bu turun birincisi direkt galibiyete ulaşıyor.
Bence İnat abi.
Nova Zenit demiş.
CEO olabilir ya.
Sio dendi.
Yine kaldı bence.
Inaka veya Rush alır.
Aynen. Onlardan biri CEO'ya güvenmiyorum ben.
Ya Dodo ya da Rush dedi Voxy.
Yine her türlü aldı.
CEO heyecan yapma.
Futbolcu Dodomi dedi. Sio dostum sendeyiz dedi Bahoz.
Verdim.
Bahoz'un gücü adına Sio'ya bir gaz verildi. Hadi bakalım. Nasıl oynuyor bak, Sio senin için oynuyor Bahoz. <laughs> Ya Sio ya Rush, bence Rush ama demiş.
Yine kal.
Evet, aralarından elenen bir tek ben varım. Blokları yara yara geçti. Minnoş. Hadi bakalım, Rush TR arkada.
Hadi yine kal.
Hepsi de kendi turlarının birincileri. 5 farklı puan aldılar. Hepsi birer puan aldı. Sio geçti oradan. Güzel. Bu arada Endless kurdum. Sabaha kadar bile sürebilir. Dodo mu acaba bizim hırsız penguen mi? Çok merak ediyorum. Aha! Rush düştü ama geçer mi? Oraya basit bir şekilde geçti arkadaşlar. Bakalım. Bu arada biri elenmiş. Zenit'in fake'i girmiş arkadaşlar. Ama en beceriksiz de o çıktı. <laughs> İlk o elendi. Evet, geri gelir mi orada? Geri dönüyor. Comeback yapıyor Rush. Hırsızlık. Aa, Rush nasıl oradan zıplayarak geçti ki? Nasıl ya? Arkadaşlar Block Dash'te böyle daha yükseğe zıplama var mı?
Yok.
Onun hilesi var mı?
Var. Hilesi var. Galiba.
Bayağı bildiğin zıpladı.
Evet.
Bakla değil ya. Görmediniz mi? Neyse tamam.
Farklı olmaz.
Sıkıntı yok. Rush geri geldi Sio ile birlikte. Mıstık diyesim geliyor. Aa, arkada bir şeyler oluyor. Arkadaşlar Dodomi kendini eledi. Arkadaşlarıyla uğraşırken maalesef kendisi düştü yere. Rush'la uğraşıyordu az önce. Ama <laughs> onunla uğraşırken kendi düştü.
<gasps> Öldü mü? Aa.
Dodomi öldü.
Kafamdan salladım. O yüzden.
Obo, bir arkadaş daha gitti.
Birleşip geldim.
Arkadaşlar Inaka elendi. Minnoş minnoş. Rush TR ve Sio kaldı. Bakalım birincimiz kim olacak? Uçma hilesi falan yok. Büyük ihtimal o ilk bloğa bastı. Sonra tekrar atladı. Gösteririm o bölümü size ya. Ekran kayıtlarında vardır. Birincimizi bulalım. Sio geri döndü. Rush ona vurmaya çalıştı ama buradan geçer mi? Evet, Rush da geri döndü. Sio da yukarı zıplayarak geçti. Helal olsun. Sio buradan da geçti. SP atmaya çalıştı Rush ama olmadı. Evet, Sio şu an altta kaldı. Arkadan da Rush gelecek. Burada bir güzel yumruk olmadı. Şu an ikisi de zor durumda. Maalesef Sio eleniyor arkadaşlar. Rush da tam düşüyordu ama bizim birincimiz Rush oluyor. Rush helal olsun. Bizim birincimiz Rush oldu.
Hayır ya.
Tebrik ediyoruz Rush'ı. Bugünün kazananı Rush oldu.
Eline sağlık.
Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Helal olsun da sana güveniyordum.
Güveniyormuş. Evet arkadaşlar, turnuvamız bu kadardı. Öpüyoruz. YouTube abone olmayı unutmayın. Beğeni de atarsanız sevinirim. Bye bye.